Ozan'ın geri dönüşü Fenerbahçe için önemli bir hamle.
Kesinlikle.
Zaten o bölgeye bir oyuncu arıyorlardı. İşte yabancı sıkıntısı olabilir, maddi sıkıntı olabilir. Bu işi en güzel şekilde nasıl çözebilirizin işte örneğini yaşadık bugün. Ama şu tarafı da e, acı ve gerçek. Bu ligden giden oyuncular e, Premier Lig'in en alt seviyesindeki takımlarda bile çok kolay şans bulamıyor. Ya bizim oyuncularımız gidiyor ama e, işte Çağlar çok farklı. Efendime söyleyeyim, bir Cengiz Ünder çok farklı bir yere doğru gitti. E, keza Emre Belözoğlu'nun e, yurt dışında oynadığı dönemlerde de çok sert bir e, ligdi. İtalya olsun, İngiltere olsun, onlar yer bulabildiler. Fizik kondisyon açısından dayanabilirler. Ama biz burada bu ligde maç seyrederken vay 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 ne gol attı muazzam dediğimiz adamlar oralarda yapamıyor. Bu da şunu gösteriyor. Lig kalitesi düşük bayağı. Zaten Premier Lig'de kıyasladığın zaman Premier Lig bende futbol konuşması. Ee, antrenman yok demek ki Türkiye'de. Aslında hocalarımız antrenman biliyor ama oyuncuları kabul ettiremiyoruz. <clears throat> Ben çok hoca tanıyorum. Yalvarıyor oyuncuları. Şu antrenmanı yap.
Çift idmana çıkmak istemeyen oyuncular bile var biliyorsun.
O yüzden bu burada bayağı bir köklü değişim olması lazım. Bu da e, Ozan'ın geri gelmesi bu anlamda da bizim aynamız oldu. Ozan değerli bir oyuncu. Çok daha iyisini yapar. Gittiği takımda da ilk on bir oynayabilecek kalitede bir yeteneği var. Ama oralar başka bir seviyemiş demek ki. Bu yabancı sayısı var ya, bazen diyor ki ya bırak, isteyen Türk oynasın, isteyen yabancı oynasın diyorum. Çünkü bu Türk futbolcularımız bizim geri gelmesinler. Desinler ki ya ben geri döndüğümde orada oynama garantim yok. Merih Demiral gibi çıksın gitsinler. Bazen o tarafa iyi yarıyor. O işlere iyi yarıyor. Ben işte federasyonun bu kararlarını hep şunu söylemiştim. Ligin önce kalitesini yükselt. Antrenman tekniğinden tut. Bir standart yakala. Yakalat ya da lige. Ondan sonra yabancı sayısını azaltalım. Çünkü böyle olunca olmuyor. Ee, gitmiyor Türk futbolcular. Burada kalıyor. Antrenmanların temposu düşük. E, efendime söyleyeyim, e, oyun kalitesi çok bazı takımlarda çok çok iyi değil. Hele alt liglerde. Dolayısıyla ben yabancı sayısı sanki eski sistemin daha doğru olduğunu yavaş yavaş o tarafa doğru kayıyor benim fikirlerim. Ama Şu... Ozan önemli bir hamle Fenerbahçe adına.
Fenerbahçeli taraftarlar Efecan Karaca transferini bana soruyorlar. Ee,
Olumlu bir gelişme olmadığı söyleniyor ama.
şu hemen hazırlıyor arkadaşlarımız, tamam mı?
Hı. Efecan Karaca çok iyi oyuncu yalnız. Ben çok beğeniyorum. Ve e, çok Alanyaspor'da kaldığını düşünüyorum ben. Bir İstanbul takımları sıçramasını hep bekliyordum. Çok da geç kaldığını düşünüyorum ben Efecan Karaca'nın. Ve milli takım performansında da ben e, özellikle çok iyi çıkış yakaladığını düşünüyorum. Bence iyi futbolcu. Gelecek vadeden geleceğe de <laughs> yani artık geldiği geleceğe de yani bir sıçrama yapması gerekiyordu Efecan Karaca'nın.
Şu e, süremizin de sonuna geliyoruz tabii. Şu haberi de verelim. Yavaş yavaş toparlanalım, çıkalım. Son sayfa ekibine bırakacağız. Önemli çünkü Efecan Karaca meselesi. Ee, biraz da detay vereceğim. Ama şu kırmızıyı bir versinler.
Bugün çok kırmızı verdik ya. <laughs> Güzel.
Bugün ayağına uğurlu geldi.
Efecan her sezon ligin en değerli yerli oyuncular arasında kendine yer buluyor.
Ya çok süratli, çok dribling, yani bir anda hızlanabilen bir özelliği var ve çok ke- kaçıyor, kenarlardan kaçıyor.
Oyun, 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 oyun zekası da iyi. Onu söyleyebilirim. Yani oyunu okuma açısından söylüyorum. Oyunun her bölümünde tabii doksan dakikaya kadar o tempoyu kaldırmak çok kolay değil ama büyük bir bölümde ciddi katkı sağlayabiliyor.
Kesinlikle ben de sana katılıyorum.
Tamam mı Emre Torul?
Kırmızı.
Fenerbahçe Efecan Karaca transferinden vazgeçti. Transfer konusunda taraflar anlaşma sağlayamadı. Şöyle söyleyeyim. Bugün İstanbul'dan kalkan özel uçak Alanya Havalimanı'nda, Gazipaşa mıydı?
Hı hı.
Evet.
Gazipaşa Havalimanı'na indi.
Gazi Paşa.
Sonra bir telefon geldi. Uçak, özel uçak İstanbul'a geri döndü. Yani iş olmadı sevgili seyirciler. Hayırlısı olsun hem Efecan Karaca için hem Alanya için hem Fenerbahçe için bu transfer olmadı. Ee, zaten detaylar şöyleydi. Sinan, değil mi? Sinan Gümüş'ün ciddi bir para istemesi konusunda tıkandı.
Sinan.
Özel uçak Efecan'ı almaya geldi bugün. Saat e, üçte indi hatta Gazipaşa Havalimanı'na. Ben de bu haberi bekletiyordum açıkçası gündüz diliminde. E, uçağı, uçağı hazırdı. Bavulu da hazırdı yani.
Ben bitti diye bakıyordum.
Ama bir telefon geliyor, uçak hı, hı, hı.
Ama ben orada aksi çıkacağını düşünüyordum Sinan tarafında. Aksi çıkacağını düşünüyordum.
Uçak hemen apar topar İstanbul'a geri çağrılıyor. Yani iş olmuyor. Bunlar da var tabii futbolun içinde. Efecan Karaca da şu anda elbette çok üzgün. Ee, ama sonuçta e, büyük takımların gözdesi bir oyuncu Efecan Karaca.
Ben Sinan'ın
Anlaşamadı. Taraftar anlaşamadı.
ben Sinan'ın Antalya'ya gelmek istediğini duydum. Özellikle orada Nuri ile beraber, Nuri Hoca ile beraber çalışmak istediğini ve özellikle Antalyaspor'a çok istediğini duydum. O aşamada Alanyaspor'la anlaşmanın olmadığını bilgisi aldım ben.
Bugün ama uçağa bindi binecekti.
Sinan dışında başka bir çözümü yok mu bu transferin bitmesi?
Efecan. Para.
Para.
Alanya, Alanya.
Parasal sıkıntılar artık tabii canım.
Para.
Bir de şey biliyorsun orada
Ha bir de Sinan Gümüş e, ciddi bir rakam istemiş galiba değil mi Serhan? Sen de mi yazmıştın o haberi bir yerde, okudum ama.
Yıllık ol ücret.
bir de Alanyaspor'da öyle çok büyük paralar verilmiyor. Ama transfer edilirken o büyük paralar alınıyor. Bence güzel bir transfer politikası olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben o zaman e, Hasan Bey'e de sormuştum. <clears throat> Çavuşoğlu'na da sormuştum.
Çavuşoğlu'na, Sayın.
Burada dedim transferi kim yapıyor dedim. <coughs> Onu transfer etmek lazım dedim. Transferi ben yapıyorum dedi. O zaman <laughs> siz de transfer edemeyeceğine göre gerçekten de ben e, transfer zekasını ve transfer kabiliyetini çok iyi buluyorum Alanyaspor'u. Kim geliyorsa parlıyor, kim gidiyorsa büyük bedellerle gidiyor. Gerçekten iyi bir Alanyaspor transfer politikası olduğunu düşünüyorum.
Alanya.
Hani Efecan da üzülmesin. E, milli oyuncu otuz iki yaşında, e, hemen hemen her dönem transferin konuşulan oyuncusu. Elbette hani buraya kadar gelmişken de ben olsam ben de üzülürüm.
E, tabii canım belki de e, her işte bir hayır vardır diye bakıyordur Efecan. Bilemeyiz de.
Bazı şeyler.
Ama işte hak etti ya. Yani ben <laughs> şöyle söyleyeyim, hak etti değil de yani tabii ki her yerde bir Alanyaspor gerçekten büyük bir camia. Ama yani bir İstanbul takımlarını falan sürekli ilgisi olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Ben de çok beğeniyorum. Gerçekten iyi. Dediğim gibi kanatlardan iyi geliyor ve e, bitirici özelliği de gerçekten çok olan bir futbolcudan bahsediyoruz. İnşallah transferini yapar ilerleyen zamanlarda.
Peki. Allah'a ısmarladık sevgili seyirciler. Beşinci hafta maç özetleriyle kapatıyoruz. Son sayfa ekibine devredeceğiz. Tabii orada da mutlaka transfer gelişmeleri olacaktır. Sevgili Serhan'a, Serdar Sarıdağ'a çok teşekkürler. Hoşçakalın.